Osman Yürekli kardeşimiz Antep'te bir olaya şahit olmuş. AFAD görevlisiyim diye gelerek binalarımızı boşaltın, eşyalarınızı dışarıya arabalarınıza koyun diyenlere kesinlikle inanmayın. AFAD görevlisi kimliklerini sorun. AFAD kimlikleri yoksa güvenlik birimlerine başvurun. Hırsızlık operasyonu varmış. Böyle bir ikaz var, bir uyarı var. Kesinlikle ve kesinlikle böyle bir olay yaşandığında AFAD görevlisinin kimliğini sorun diyorlar. En çok ihtiyaç duyulan malzemeler kuru gıda, konserve gıdalar, hazır gıda, çay, bebek maması, bebek bezi. Yardım kolisi hazırlayan arkadaşlarımızın dikkatine. Görevliler uyarıyor. Bölgede hava şartları çok sert. Yağmur ve kar gönderdiğimiz kolileri ıslatıyor. Ayakkabı ve kıyafetler kullanılamaz hale geliyor. Kolilerimizi hazırlamadan önce kolinin içine çöp poşeti koyup yardımlarımızı içine koyalım. Poşetlerin ağzını sıkıca bağlayıp o şekilde koliyi bantlarsak yardımlarımız heba olmaz. Deprem yazıp 1866'ya SMS göndererek 20 TL bağış yapabilirsiniz. AFAD Başkanlık kampanya hattı +90 312 258 23 23 dahili 1866.